Şimdi sevgili izleyenlerimiz, karışık ızgaramız içinde neler kullanmışız? Hemen karışık ızgaramız içinde üç adet tavuk pirzolamız, bir adet sucuk, üç yüz gram kadar dana kıymamız, beş yemek kaşığı kadar zeytinyağımız, ondan sonra bir tatlı kaşığı kadar tuzumuz, karabiberimiz, pul biberimiz, kimyonumuz, iki adet domates, dört adet biber, bir yemek kaşığı kadar salçamız, bir tutam maydanoz kullandık. üç adet tavuk pirzola, bir adet sucuk, ondan sonra üç yüz gram kadar dana kıymamız, beş yemek kaşığı kadar zeytinyağımız, bir tatlı kaşığı kadar tuz, karabiber, pul biber, kimyonumuz, iki adet domates, dört adet biber, bir yemek kaşığı kadar salçamız, ondan sonra bir tutam maydanoz. Önce genişçe bir kabımızın içine yağımızı, baharatımızı ilave ettik. Ondan sonra sarımsağımızı ilave ettik. Onun içine tekrardan hemen pirzolalarımızı açıyoruz, içine ilave ediyoruz. Pirzolaları ilave ettikten sonra tekrardan hemen onları sosluyoruz. Izgaramızın içine pişirmeye başlıyoruz. Pişirdikten sonra kenara aldık. Ondan sonra direkt kabımızın içine kıymamızı, galeta unumuzu, yumurtamızı, baharatımızı hepsini içine ilave ettik. Köftemizi güzelce bir şekilde bir yoğurduk. Ondan sonra köftemizi hazırladıktan sonra aynı şekilde pişiriyoruz, kenara alıyoruz. Ondan sonra sucukları da aynı şekilde ızgaramızda pişiriyoruz. Onu da kenara alıyoruz. Ayrı bir kabımızda soğanımızı kavurduk. Ondan sonra salçamızı, baharatımızı içine ilave ettik. Onunla beraber de sosumuzu hazırladık. Az bir suyla beraber sosumuzu hazırladık. Sosumuzu da hazırladıktan sonra kenara alıyoruz ve ondan sonra afiyet yiyeceğiz. Çok güzel bir karışık ızgara olmuş olacak. Şimdiden sizlere afiyet olsun diyelim. Evet, hemen diğer listemize geçelim.